Değil mi? Değil mi? üç bin beş yüz X. Hay hayvan herif. Hayvan herif.
Nerede lan bu salak?
Uçtu.
Birazcık uçmuş olabilirim.
<laughs> Bak dereye
Çok az.
Oradan da çıkma amına koyayım.
Ana.
Anasını.
Efe'cim görüyorum ki birileri ismimi çalmış ha.
Ne ismi lan?
Ya bunun ne zaman kendi yaratıcılığıyla bir isim olduğunu gördün amına koyayım.
Değil mi?
Peki o isim benim, siktir git.
Bende de bir tane Ford var.
Üçte miydi bu ya? Üç olabilir. Bir deneyelim bakalım.
Eski mi?
Hı hı. Klasik.
Hmm, çok güzel araçlar ya. Neredesiniz siz?
Buradayız ha, buradayız. Geldik. Amına koyayım, hani offroad'a gidiyorduk, ne oluyor?
Aynı araba mı? Ege? Yok değil.
Yok değil.
Benimki daha eski model.
Ha senin evet kıçı daha kısa.
Dur bakayım.
Neymiş ki o? O motor sesi de daha güzel sanki.
Güzel araç bu ya. O zaman şeye gidelim.
Ön kadroya mı ki?
Offroad'ları almaya gidelim.
Offroad'ları almaya gidelim abi.
Bak bu kaldırmıyor galiba oyun.
Barış şimdi yolu açarsan.
Aynen.
Buyur abi.
Ee, ben arabada gaza basamıyorum. Niye?
Gel atayım istersen.
Heh.
Bug oluyor Ege öyle. Bug değil aslında, pink mi bug mı öyle bir şey. Dediğim gibi ben Ranger aldım abi. Evet, nerede buluşuyoruz?
Bakayım bir haritaya. Senin o yola geleyim ben.
Tamam gel, ben burada bekliyorum o zaman.
Ben ne alayım ki ama ben çok kararsız kaldım şu anda.
Valla b- bende şey var. Karaça.
Ne o? altı çarpı altı olan mı?
Yok.
Hayır.
Ford olan.
Ford Ranger.
Ege sende ne var amına koyayım?
Bende altı çeker var. Dubsta'nın.
Mercedes'in.
Mercedes'in.
Ege farları aç be.
Ben de yarak, yarak gibi bir şey alayım ben de. Dur geliyorum arkadaşlar.
Şu üst farlar yanmıyor ya, o, o hoş değil ya.
Yakayım mı ben bak.
Yak. Efe?
He?
Arkasına binilmiyor mu? Binilmiyor galiba.
Hayır. Dört kişilik var araba.
Ondan bir tane alayım ben. Hoşuma gitti bak. Şu ön taraftaki far şeyleri filan, far çizgileri.
Evet. Ford abi. Ford Ranger. Bu da çarparak geliyor abi.
<laughs> Amına koyayım ya. Adını şey, hangisinde Legendary mi normalde mi?
Bu neredeydi lan?
Beni de.
Hmm. Hayır lan o değil. Seninki de değil kanka. Bu benimki benimki Ranger.
Ha, Vapid ka kara kara değil mi?
Aynen kara kara.
Tamam, buldum. Nerede boş yer var ki?
Ege senin üst ışıkları yanmıyor mu lan?
Ya yanmıyor be abi.
Amına kodum fakiri.
Üzücü.
Bak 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 benim üst, üsttekine bak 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 bak.
Değil mi? Alayım mı ben de seninkinden?
Bende de var abi.
Amına kodum senin
Abi benimki eski model biliyor musun? iki bin yedi model Mercedes bende koymamışlar.
senin ananı siktim şimdi.
Ne iki bindisi lan?
Amına kodumun çocuğu. Sen kim, e, kimin arabasına?
Ah, pa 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 pardon ba Barış abi pardon.
Pardon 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 pardon. Pardon.
Ya ya.
Aha.
Bu ne yapıyor?
<laughs> Dur dur yapma dur dur dur. Dur yapma.
<laughs> Ne yapıyorum?
İndir döv onu indir abi. E, siktiniz arabanın anasının amını ya.
Trafiğin içinden geçti. Bak bak nasıl öldüğüne bir gelip bakar mısın?
Birazdan oradayım.
Geliyor.
Şu arabayı bir tamir ettireyim.
Aa, bekle amına koyayım bir bekle.
Ya sizin gibi ben sür... Bak sürterek geçiyor.
<laughs>
<laughs>
Böyle e, ön tampon yok amına koyayım.
Heh, çar adamın ya ölmüş adamın üstünden geçti ya.
Ölüyor diye saygı yok.
Değil mi? Gidelim ya.
Şimdi beyler bir istikamet belirlememiz lazım. Ben şuraya çekiyorum arabayı.
Abi motor kulübü oluşturursan senin işaretlediğin yeri biz de görüyoruz.
E ne gereği var?
Ne bileyim.
Gelin abi buraya. Oha.
Vurmadım ki.
Vurdun amına koyayım.
Vurmadı.
Hayır, hayır vurmadım.
Vurmadı bu arada.
Ya ben de vurdum amına koyayım işte.
Yani sen laglısın demek ki. Evet abi.
Şimdi arkadaşlar. İşte şöyle bir beş kişi falan olsaydık daha iyi olmaz mıydı?
Ya işte. Kısmet değilmiş.
Bak Barış, sana de bunu söylemiştim. Aynı bu paint'i yaparsın diye ve yapmışsın.
<laughs>
Ya Allah Allah. Başta farklı yapmıştım, sonra değiştirdim.
Dem demiştim yani Barış dedim bunu görsün dedim kesin yapar.
<laughs> Şimdi böyle sulak alanlardan da geçelim abi.
Evet.
Ama yüksek bir tepeye de gidelim amına koyayım.
Abi ben ben yine basamıyorum arabada.
Ee, şu a
Şurada bir yer var. Bak şurada bir yer var. Çok uzak değil. Dur ben bir Efe'nin arabaya bineyim. Efe de baksın.
Kanka benim araba çalışmıyor. Anasını.
<laughs> Aküsü bitmiş aküsü.
Ege sana da bineyim. Bir arabaya bin lan. Ona değil amına kodum karakteri şuna.
Oğlum niye hareket etmiyor bu arabalar ya?
İn bakayım. İn oğlum aşağı. İn. Mülayim Usta geldi. Çekil orada. Çekil bakayım.
Abi evet.
Bin. Aç, arabayı açar mısın?
Kanka açamazsın arabaya, açık değil araba.
Şurada bir şey gördüm lan. Aha.
Bin lan hadi.
Tam oraya bir gidelim, oradan da işte nereye vurursa. Şu dereyi geçeriz askerinin oradaki. Araba.
Al birader. Tepe tepe kullan hadi.
Çalışacak mı ki bakalım?
Barış'ım benimkine de bir yere atar mısın?
Seninki çalışıyor ya yarak.
Be- benimki farı yanıyor da.
Barış çalışmıyor Barış.
<laughs>
Amına koyacağım şimdi sizin arabalarınızdan ha.
Oğlum bu bizde arabayla ilgili bir şey değil. Bir ping lag'la ilgili.
Efe'cim dur ben de seninkini bir deneyeyim.
Dur ben de Barış'ınkini deneyeyim.
Ben arabaya bindim sonra indim kendi kendine.
Ege seninkini çalıştırdım ben, gidiyor.
Ar He. Ben arkaya
Barış bu da gitmiyor bu arada.
İn bakayım.
oturabiliyorum.
Benim kapalıdır. O yüzden Ege.
Yok abi. Farları da kapatamıyorum bak. Sadece uzun.
Oğlum gidi gidiyor ya amına koyayım işte.
<laughs> Ya abi gitmiyor işte. Motor çalışmıyor bak şu an. Devir yok yani.
Niye bir tek ben süre top toplaşın abi benim arabayı.
<laughs> Oğlum sen araba iki kişilik lan.
<laughs> Tek araba gidiyoruz abi, hadi bakalım.
Sen araba... Aa tamam ben gel- geldim abi.
Ege sen de deneyin abi.
Aha tamam.
Hah, hah daha biniyorsun.
Tamam ben gelirsem Ege de geliyor.
Kon, kon. Tamam, kontağı çevirdi sonunda.
Aman koydum, kontan yerini nasıl unutabilirsin ya?
Aklına geldi kontak çevirmek.
Evet. Aman aman.
Ege çok iyi kaza yapıyorsun ha.
<laughs> Abi usta sürücüyüz vesselam.
Birisi uçarak geliyor amına koyayım.
Efe'dir o. Veya sen de olabilirsin.
Arkadaki Yani birbirimize çarpmadığımız sürece bir sıkıntı yok amına koyayım.
Abi yol ver ba- bana o zaman ya. Benim araç yerinde durmuyor
Bak.
Geç abi geç.
yerinde.
Ben korkuyorum çünkü bundan amına koyayım.
<laughs> Business Battle başlamış.
Hani Ege'den değil bundan korkuyorum amına koyayım.
Her an sizi bırakıp bir şeye göreve gidebilirim bak.
Yapma.
Ege başlat bari videoyu da.
Başlattım. Ben zaten ilk girdiğimiz andan
Başlatmıştır amına koyayım.
Ela.
beri. E, videonun başlığı şey olacaktı. Offroad yapamamak. Araba çalışmıyor.
Ya, y- yavaşlayın abi. Ha gerçi burası değilmiş, tamam tamam tamam.
Oğlum benim araba niye yanmıyor amına koyayım?
<laughs>
Dur bakayım burada bir yan verelim. O da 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 onların avradını.
Fena akıyorsun ha.
Burada benim araba bile yanladı Barış.
Ne abi?
Abi yanlış yoldan gidiyorsunuz.
Burada benim araba bile yanladı diyorum.
Buradan gitmeniz lazım.
E Barış biz nereye geldik böyle?
İşte şeye, Taç Mahal'e.
Aynen Taç Mahal.
Taç Mahal'de işimiz ne abi?
Oğlum ilk durak burasıydı. Şimdi buradan patikalar var. Ne oluyor lan?
Gerizekalı bu çocuk ya.
<laughs> Üstünden geçerim dedim de geçemedim ya. Şöyle.
Şimdi.
Oğlum ne yapıyorsun sen?
Park ediyorum abi.
Bu ne abi?
Abi.
Bana bak bana bana.
Evet.
Oğlum nasıl park ediş lan bu?
Ah, düzgün bir şekilde park ettiğimi düşünüyorum yani. Sen bak, sen koskoca şerefe vurmaya utanmıyor musun?
Senin şerefini sikerim bak, benim
Şurada bir yer var. Dur ben bir gidip oraya bakayım.
Sen...
canımı sıkma.
Dön lan arkana. Ters kelepçeleyeyim de seni bir gör.
Arkadaşlar. Bak
Kovalayayım şimdi seni burada illa.
Ah ah ah.
hiç gerek yok. Bak hiç gerek yok.
Ben, tamam tamam. Sakin, sakiniz sakiniz.
Bin arabaya, arabana bin.
Askeriyenin oraya gidelim. Orada bak sulak yer de var.
Ben şu an bir yere götürüyorum. Orası da büyük ihtimal sulak. Sizin arabalar garanti girer de benimki girer mi işte mevzu o.
Kısmet be Barış.
Hiç yolu şey yapamayacağım. Çekemeyeceğim amına koyayım.
Değil mi? Boşuna mı offroad arabası aldık?
Ben şöyle gideyim ben.
<laughs>
Yalnız yavaş gelin ha, hızlı gelmeyin.
Adam uçtu amına koyayım.
Benim araba biraz sağlam da.
Evet. Çok çok.
O oraya ağacı koyan tarım hizmetlerini sikeyim.
<laughs>
Hop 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 hop.
Aman aman usta ne yapıyorsun?
Ananın amı, ananın amı amına koyayım.
Oğlum oradan mı gidiyoruz?
Yuvarlana yazdık ya.
Öküz. Bir dakika. Oğlum bu yol kenarıymış ya amına koyayım.
Bu da, bu da yolmuş ya.
Dur bakayım belki, belki, belki şurada bir şeyler vardır.
Aa.
Biz en son Efe ile yaptığımızda da bayağı güzel bir yerden gitmiştik ya, orası da Allah bilir nereden amına. Arabanın altı ah sürtmedi lan.
Şimdi
Of benim Ford'a bak be.
Çok güzel ya. Ee, Efe'nin Efe'nin Ford'unda da gözüm kalıyor ya.
Ananı ananı. <chuckles>
Çok güzel araba.
Ege bir kayda geçeyim be.
Abi şimdi şey oba başını takip etmek lazım hani o yüzden.
Abi şimdi burada hı- hızlı gitmeye gerek yok.
Değil mi? Zevkini alacaksın yani.
Aynen öyle.
Ah. Far tamam çalışıyor.
İşte öküzün biri arkamda amına koyayım.
Of ne, ne solladım yalnız.
<laughs>
<laughs> Ege,
Evet arkadaşlar, şimdi muhabbetimiz yani sohbet başlığımız nedir acaba?
Ege benle mi kapışıyorsun sen ya?
Çağan, Çağan'ın bilgisayarı olabilir bence.
Abi evet olabilir.
sekiz buçuk milyarlık gayet canavar, manyak bir bilgisayar. Hayatımda öyle bir şey görmedim.
Barış'ım buradan geçebileceğiz mi peki?
<laughs>
Hadi eyvallah.
Amına koyayım bak şimdi ben geçemeyeceğim, sikerim böyle.
<laughs> Kaan takılacak şimdi.
Geldi geldi.
Bir, bir, bir takılır gibi oldu bak ortada.
Benim Ford'u gördün mü yalnız?
Evet evet nasıl ak diye giriyor.
Benim Ford hiç löp
Lan amına koyduklarım.
Abi benim yalnız camlar gitti ya benim.
direkt giriyor.
Bir sizin arabalarının boyuna bak, bir de benimkinin boyuna bak amına koyayım.
<laughs>
Galiba en büyüğü benim galiba.
Insurgent çağırayım istersen.
Hiç gerek yok.
Değil mi?
Ne gerek var öyle şeyler yapmaya. Yok yok gel.
Bir arabaları tamir ettirseydik. Efe'nin de kaporta birazcık çıkmış. Ağaca çarpınca.
Ya bırak, bir şey olmaz.
Ne bileyim camsız araba camı kırık araba kullanmayı sevmiyorum ben.
Abi benim bu araba çok iyi hızlanıyor. Ba- başta sonra sabitleniyor.
Amına koydum öyle bir geliyor ki şu an.
Ha.
Benimki de çok manyak drift yapıyor moruk.
Benim araba ağır biraz galiba çekmiyor.
Ben de sen arabayı bozdun. Mod Shop'a gidelim Barış.
Değil mi? Bir yamulmuş zaten ön taraf.
Mod shop'a mı gidelim?
Şöyle bir işaretleyeyim bakayım Mod Shop nerede burada? bir yirmi dört.
Mod shop galiba. Nerede oğlum mod shop?
Geride mi kalmış?
Gelin beni takip edin. Ediyorsunuz mu takip?
Ediyoruz.
Sanki biraz geride kaldınız gibi Ege.
Abi birazcık.
Yani bu takip etmek değil biraz.
<laughs> Uza- uzak takip, uzak takip.
Bu şey abi belli belli etmeden takip ediyorsun.
Aynen aynen.
<laughs> Belli etmeden.
Araya mesafe koymak önemli.
Senin araba kere ananın amını çıldırtıyor amına koyayım ya.
Ya abi bizim şu an burada konuşuyor olmamız lazımdı.
Ya konuşuyoruz zaten şu an.
He, peki. Hadi şey tartışalım.
Bak ne güzel e,
Yani.
İkin, i-
e, bak ne güzel N P C'leri salladım.
ikinci el alınır mı? Efe ne yapıyorsun? He.
Gibi biraz alçak kalmış.
İkinci el ne, ne alınır mı?
Ya ikinci el mesela araba veya donanım, kulaklık öyle şeyler.
Alınır abi.
Efe.
Onlar abi birinci el, birinci el sıfırı çok pahalıysa.
Abi ben evet ben de alın diyorum ama birimizin şimdi alınmaz demesi lazım ki hani bir münakaşa edelim.
He. He.
Yani hepimiz alınır diyoruz.
He.
<laughs> Olmadı yani.
Abi şimdi alınır yani alınır, niye alınmasın? Ama iyisini bulman lazım.
E yani. Ha, mesela
Şimdi mesela bir misal veriyorum. Ekran kartı almaya gittin abi. Adama dedin ki ben hani test edebilir miyim evine gelip?
evet.
Adam derse yok kardeşim test edemezsin, evin müsait değil. Onu almayacaksın.
Yani.
Çünkü belli ki bir bokluk var.
E, değil mi? Yani mesela
Ege böyle nasıl oldu benim araba?
dur ben de şeydeyim.
Gri olmuş mu?
Götüme benzemiş amına.
Bakayım.
Ege nerede lan?
Ben niye o kadar uzaktan çıktım ki? Değişmiş mi abi? Mavi daha güzel.
Hayır rengi diyorum.
Mavi daha güzeldi.
Mavi daha mı güzel?
Evet, mavi daha güzeldi. Sönük kalmış bu.
Şimdi ben nereye işaretlediğimi unuttum. Ha tamam.
Mesela şimdi anası sikilmiş araba almazsın değil mi?
Bekleyin abi. Yani.
Hani
E tabi tabi tabi. Ama ilk arabansa mesela kilometresine bakmazsın babacığım. Niye bakacaksın ki?
e, evet evet niye bakacaksın ki? Yani sonuçta hani vites atmayı filan şey yapman lazım. Hani süreceksin. Hani otobanda çıkıp iki yüz basmanın bir manası yok ilk arabayla.
E tabii ki. Bak zaten o kadar param varsa amına koyayım.
Değil mi? E git bir
Of.
Ben,
zahmet sıfırını al.
Ege.
ben mesela Renault Twingo düşünüyorum abi. İlk araba.
Ege renge bak Ege. Neredesin?
Biz biraz bas, bastık ya.
Ege yok.
Nereden gittiniz? Sağ mı sol mu?
E, sol.
Sol.
Geri mi döndünüz?
Aha.
Evet.
Tamam. Tamam bir yerde bekleyin de ben de geleyim.
Bekliyoruz kanka şu an.
<laughs>
<laughs>
Harika.
Tamam gel gel.
Pink var ya o yüzden hareket ediyormuşuz gibi gözüküyor değil mi?
Tabii tabii. Yoksa biz ne hareket edeceğiz lan?
Değil mi?
sekiz buçuk milyara vay anasını be. Videonun başını şey yap bence Ege. sekiz buçuk milyar nasıl çöpe atılır?
Değil mi? Değil mi? üç bin beş yüz X. Hay hayvan herif. Hayvan herif.
Nerede lan bu salak?
Uçtu.
Birazcık uçmuş olabilirim.
<laughs> Bak bak.
Çok az.
Dereye uçtu.
Oradan da çıkma amına koyayım. Anasının amı.
Ananın ama.
<laughs> Anasının amı amına koyayım.
Kardeşim içerisi su doldu camlar falan amına koyayım. Nasıl çıktın sen oradan ya?
Ford Ranger şeyi abi re- re- reklamı. Yasaklanan reklam.
<laughs> Değil mi değil mi?
Anasının amı harbiden anasının amıymış. O ne oğlum öyle ya?
Yani ben uçuşu gördün mü Ege?
Evet evet gördüm.
Onu videoda istiyorum abi en başa.
Evet. Barış'ın arabaya bakıyordum. Sonra bir sağa baktım bir anda bir şey uçuyor.
Havada bir şey var.
Ne aklın gitti. <laughs> Evet, ama.
<laughs> Aklımız gitti ya. Efe'cim hokkabaz gibisin hokkabaz.
Soytarı hokkabaz gibi yirmi liraya sahne alıyorum. yirmi. Çıngıraklı bir maymun gibiyim. Hokkabaz gibiyim. Hokkabaz.
O kabak.
Ben yanlışlıkla bir dağcıyı ezdim ya bu yolda.
Olur öyle saçma.
Hadi yavaşladım ben, dur dur.